Arkadaşlar, bugün kanalımda sizlere kawaii çizimler çekiyorum. Bir tane pizza, bir tane donut, bir tane yumurta, bir tane de patlamış mısır çizdim. Şimdi sizlere adım adım çizimini göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, ilk öncelikle sizlere bir kawaii kahve çizimini göstereceğim. Ben şöyle bir resim kalemi kullanıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, kapak kısmını çizeceğim. Ben şöyle yaparsam. Siz de bunu arkadaşlar adım adım isterseniz çizebilirsiniz. Şöyle çizdik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar alt kısmını yapıyorum. Alt kısmı zaten kahve çizimi çok kolay bir çizim arkadaşlar. Ben bu altını düzelteyim. Şimdi arkadaşlar şu etiket kısmını biz kawaii gözler çizeceğiz. Şöyle iki yuvarlak çiziyoruz. Ardından ağzı da böyle şuralarla şöyle hafif böyle utandığımızda çıkan pembe yanaklardan yapıyorum. Bunu da siyah boyuyorum arkadaşlar içine, gözünü. Arkadaşlar, şimdi ağzının içine şöyle ilk önce yarım daire çizdim. Ondan sonra içine de bir çizgi attım arkadaşlar. Tam böyle dil gibi gözüktü. Şimdi arkadaşlar beyaz kısmını boyamayacağız. Ama buralarını da kahverengiye boyayacağız. Arkadaşlar, kawaii kahvemizi yaptık ve boyadık. Şimdi diğer bir kawaii çizimimize geçiyoruz. Şimdi ben Nutella çizimimi de böyle yaptım. Kapağı olmadı. Kapağı sizinle beraber yapacağız. Alt kısmını çizdim işte. Ama işte üst kısmını çizemedim. İlk öncelikle şöyle bir şey çiziyorum. Arkadaşlar, şimdi ise şöyle bir şey çiziyorum. Şuradan birleştiriyorum ve zaten sizin de evinizde varsa böyle Nutella, bizde var. İşte ona bakarak da çizebilirsiniz. Benimki yine biraz kötü oldu. Onu düzelteceğim. Arkadaşlar, Nutella'mın kapağını çizebildiğim kadar çizdim. Şimdi ise yine kahvedeki gibi arkadaşlar etiket kısmında böyle yapıyorum. Biraz bu etiket büyük oldu. Şimdi arkadaşlar en son boyamamız. Kawaii yüzümüzü ve Nutella yazısını yazdım arkadaşlar. Şimdi son olarak bunu da boyuyorum. Ve boyamam bitti arkadaşlar. Şimdi de arkadaşlar ben bir yara bandı yapmak istiyorum.
Ben yara bandı yerine elmas çizdim. Zaten bir videomda da böyle elmaslı bir dosya yaptığımı göstermiştim. Onun yerine hani elmas çizimini göstereyim dedim. Şimdi böyle arkadaşlar çizdiğim yerlerden mavi kurşun kalemle geçeceğim. Daha bitti. Arkadaşlar inşallah videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olup diğer kanalımdaki videoları da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.